Plan. Yani şu. Copy diyorum. Buraya getiriyorum aynısını. Şöyle şuradan şuraya seçip SC deyip scale yani 0.05 diyorum. Bu kadar küçülttük. Şu ölçüleri de silin üstünden. Evet. Bunu alalım. Hala burada ölçüler var. Kaç tane sildik ama önemli değil. Onlar görünmez. Şöyle tekrar 0.6 diyelim. Evet, küçülttük. Böyle buraya bir yere de böyle planı koyarsınız. Bunu yapıp yapmamak sizin elinizde. Yani bu çok elzem bir şey değil. Evet. Planı da yerleştirdik. Şimdi proje tipi yazacağız şuraya. Mesela şurada ne projesi çizdik biz buraya? Mimari projesi çizdik değil mi arkadaşlar? Şuradan gelip tıklayıp mimari yazıyoruz o zaman. Statik projesi istedik, statik yazacaktık. Projenin harfini yazmak adettendir arkadaşlar. Adetten değil, daha doğrusu şarttır. Ki bakar bakmaz yanlış projeyi, çünkü bazen projeye boğuluyorsunuz. Boğuluyoruz. Hepimiz öyleyiz. Proje içerisinde bir anda o şablonu bulmanız gerekecektir. Onun için şuradan bir M harfi yazacağız. Şöyle bir M harfi alalım ve bunu şuradan Times New Roman'la seçeceğiz.
T'ye basalım. T yapalım. Evet, Times New Roman 60. Enter. Buraya koyalım. Bunun mimari proje olduğunu hemen anlamaları için. Planın ismi. Örneğin bu nedir arkadaşlar? Bir kat planıdır değil mi? Bodrum kat planı yazacağız buraya mesela. Neymiş? Arial 19'da yazılacakmış. Şunu copy diyelim buraya. Tıklayalım. Açalım. Bodrum kat planı. Bodrum kat planı ve şimdi Arial 19'da yazacağız. Evet. Gelelim buraya. Şuraya projeni yazacağız. 3'e bölmemiz gerekiyormuş arkadaşlar. Bakın. Şurada 3 şerit var. Şu 3 çizgi var. Şunu şöyle yapalım. 3'e böleceksek eğer bu uzunluk kaç santim? 165. Demek ki 55 santimlik 3 arayla yapacağız bunu. Şuradan işaretliyorum. 55 enter deyip evet yakaladım. Şöyle şuraya çekelim. Offset diyelim. 1.55 birimlik offset daha aşağıya atalım. Ve şu ikisi şunu benzetme match properties yapıp bunu şu ikisine benzetelim. Evet. Şimdi şuraya ne yazacağız? Proje no. Ne? TNR 11. Times New Roman 11 ile yazacakmışız. Tamam. Copy diyelim. Şu Times New Roman'dı. Şuraya getirelim. Bir kere bunu ne yapmamız lazım? 11 yazmamız lazım. Büyüklüğünü. Ve buna proje no yazacağız. Büyük harflerle. Proje no. Şimdi bunu kopyalayalım aşağıya. Pafta no. Toplam pafta sayısı. Kaç paftada proje, kaç proje var? Diyelim 10 tane var. Bu dördüncüsü gibi. Toplam pafta sayısı. Şuraya şu yazıyı yazacağız. Times New Roman 9 ile yazacağız.
Şuraya şu Arial fontunu alarak idarenin adını yazacağız. Şuraya projeler yazacağız arkadaşlar. Times New Roman 10.5. Şunu alalım, kopyalayalım. Şuraya koyalım. Evet. Projeler. Aşağı gelelim. Mimari. Peyzaj yazacaksınız. Başka varsa onu da yazabilirsiniz. Ama genellikle bu kadardır. Şuraya neymiş? Hazırlayan ve çizen yazacağız. Kopyalayalım şuraya. Proje şube müdürünün de onayından geçmesi için. Evet. Şuraya bu da TNR 15'miş. Yani şunun aynı tipmiş. Onay tarihi. Bu altı onay tarihini yazacaklar. Şuraya da onay yazacağız. Şuraya da onay. Evet. Bunu da hazırlamış olduk. Şuraya kendi ismimizi yazalım. Emeğimiz geçti. Siz de kendi isminizi yazın. Çünkü ellerinize sağlık. Bir alkış gönderelim size. Tebrik ediyorum. Bu şekilde. Buraya da oğlumun adını yazayım.
Evet, şablonumuzu yaptık arkadaşlar. Şimdi bu şablonu projelerde arkadaşlar şöyle de yapılabilir. Bakın her biri için ayrı ayrı kutuya koyacağız zaten bunları ve her biri için şöyle şu köşeye bunları koyabiliriz ama normalde her biri ayrı çizgilere konup şablon, şu şablon getirilip şu köşeye de bir tane olmak üzere konulabilir. Ve böylelikle proje eğer bütün bir proje ise eğer, bakın bütün çıktı alacaksanız idarelere genelde böyle gönderilir. Yani şunu sağa çekeyim biraz. Şunları büyüteyim artık. Şablonla bizim işimiz kalmadı. Yani şu şablonu alırsınız ve şu köşeye bir tane koyarsınız. Bu şablon hepsinin birden şablon olur. Eğer böyle uzun çıktı alacaksanız. Eğer uzun çıktı almayacak da teker teker çıktı alacaksanız, parça parça çıktı alacaksanız hangisine ait olduğunu bilmeniz için, hangi projeye ait olduğunu bilmeniz için şunu biraz streçleyelim. Bakın şuradan alıp biraz streçleyip açalım. Sağ tıklayıp uzatalım şöyle. Dik bir şekilde F8 açık olsun. Evet, şuraya çektik. Şunu da alalım. Move diyelim. Şöyle şuraya getirelim. Şunu alalım tekrar M Enter. Ve şu köşesini şöyle uygun bir şekilde şuraya koyalım. Bakın şablonumuzu buraya böyle düzgün bir şekilde yerleştirmiş olduk. Güzel oldu, başarılı oldu. Şu çalışmayı birazcık daha ortalayalım. Move deyip sola çekelim. Şu stretch'i biraz daha şöyle şuradan alıp kısabiliriz. Evet.